Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti Gençlik Kolları'nın Adana'da düzenlediği şölene katıldı dün. Stadı dolduran gençlere muhalefeti şikayet etti. Emperyalizmin taşeronluğunu yapanlar biz bu ülkeyi sokakta bulmadık diye seslendi. AK Parti'nin inanç ve düşünce özgürlüğünü nereden nereye getirdiğine dikkat çekerken eski Türkiye'den örnekler verdi. Satır aralarında ise sık sık iki bin yirmi üç vurgusu yaptı. İşte renkli gençlik şöleninden dikkat çeken ayrıntılar.
Sırdaş olan gariplere yoldaş olan Recep Tayyip Erdoğan.
Dışarıdan kulaklarına üflenen suflelerle siyasetçilik oynayan çapsızlara buradan sesleniyorum. Biz bu ülkeyi sokakta bulmadık. Meydanı sokak terörünü yeniden harlamak isteyen müstevlilere bırakmayacağız.
Sözleri çok sertti. Muhalefete Adana'dan seslendi.
Sırtını emperyalistlere dayayan muhterislerin bu ülkenin gençlerini bozuk para gibi harcamasına müsaade etmeyeceğiz. Bizim siyasetimizde kışkırtma, tahrik, gençleri sokağa dökmek yoktur. Meşrebi, mezhebi, siyasi tercihi ne olursa olsun bu ülkenin gençlerinin tamamı bizim evladımızdır.
AK Parti Gençlik Kolları seksen bir ili Gençlik Şöleni'nde buluşturdu. Adres Yeni Adana Stadyumuydu. Cumhurbaşkanı Erdoğan konuşmasından önce sahaya indi, tribünleri selamladı.
Kimseyi görmedim ben senden daha güzel.
Kürsüde eski defterleri açtı, inanç ve düşünce özgürlüğü önündeki engelleri biz kaldırdık dedi.
İnsanlarımızın inançlarını öğrenmeleri, ibadetlerini yerine getirmeleri, diledikleri kılık kıyafetle her yere girebilmeleri önünde gizli açık nice engeller vardı. Bizim gençliğimiz Ayasofya ibadete açılacak sloganlarıyla geçti. Bugün Ayasofya Fatih'in emanetine uygun şekilde ibadete açıldı mı?
Sıra terörle mücadele mesajlarına geldi.
Türkiye'yi vesayetin cenderesinden çıkardığımız gibi Türkiye'yi Cudi'de, Gabar'da, Bestler Deresi'nde, Tendürek'te terör örgütlerinin tasarrufundan kurtardığımız gibi inşallah Türkiye'yi kendi hedeflerine doğru yürütüyoruz.
Erdoğan stadı dolduran gençlere Lokman Hekim'in oğluna verdiği öğütlerle de seslendi.
Allah'a şirk koşma. Günahtan ve yalandan sakın.
Namazını dosdoğru kıl. Kasılarak yürüme, bağırarak konuşma. Siz mankurtların karşısında kızıl elmanın istikametini gösterecek gençliksiniz.
Erdoğan sık sık iki bin yirmi üç vurgusu da yaptı.
Kardeş olacağız. iki bin yirmi üçle birlikte yeni bir dönemi başlatacak, sizlerle birlikte yine aldığımız emaneti doruğuna yerleştireceğiz. Hiç endişeniz olmasın.